Zeynep'in doğum günündeyiz. Zeynep, el sallar mısın?
Öyle mi?
Evi sevmişler sonra.
Ama güzel olmuş ya. Yani şey değil.
Değişik bir şey var.
Olsun ama şey
Nil etraftaki bütün balonları topluyor. Al anneciğim.
Abi.
En
Evet, olsun.
Seviyorum.
Mesela ha, var mı? Nereden biliyorsun?
Zambak burada.
Ha, öbür sokaktan.
Ha yan.
Yan sokaktan.
Şahin Sokak.
Ha, Şahin sokaktan.
Şahin Sokak.
<laughs> Öğrendin yani.
Google'dan bakıyorum. Şahin mi? Ben de bugün sanki başka bir şey söyledi gibi hatırlıyorum.
Şahin.
Şahin dedim ya sen mesela.
Ben Google açtım abi önüme. Bunun tarifinden yolu zaten şeyi biliyorum. Hani Boston'a kadar olan kısmı biliyorum.
Ha.
Ha bu.
Ondan sonra ulan şimdi bu mu, bu mu, şu mu, bu mu? Soruyorum bunu, bu da cevap veriyor. Bilmiyorum, kocama sorayım gelince dönerim.
Neresi?
Şahin sokak.
Şahin. Aşağı kadar o.
Evet, tam Dolapdere gidiyor.
Ha evet, uzun sokak. Uzun cadde.
Bunların hepsi biraz kare burası.
Ne oldu?
Ada ada. Nadir yerlerden.
Abi sen bir şey içiyor musun?
Zeynep, yardım edeyim mi?
Çay kahve?
Çay lütfen.
Aşkım sen ne yapıyorsun burada? Balon mu topluyorsun oraya? Çay.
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 Damlacığım çayın demlenmesini bekleyeceğiz ama arada bir Earl Grey verebilirim sana.
O zaman kahve ha olur. Olur, sevinirim.
Türk kahvesi yapabilirim.
Earl Grey yeterli.
Nescafe yapabilirim. Earl Grey.
Ay bütün balonları içine mi doldurdunuz?
Evet, hep hayır doldurdu.
Ne mi yapıyorsun?
Hmm. Bak bak. <laughs>
Ne oldu, orada mı takıldın? Kafanı eğil biraz. Eğil, eğil. Çömel oraya. Çömel, çömel, çömel. Hop çıktı.
O masanın şey şuna dikkat edin ama oraya çok yakınlaştı.
Ha? Kim?
Nil.
Tamam, kalk üzerinden bir. Hı. Babacığım. Ay. Buradan da çıkabilirsin dışarıya. Burası da açık. <laughs> O ne ya?
Bu çok fena bir şey.